Herkese selamlar. Bugün sizlere tam altı makineden oluşan bir set göstereceğim. Özellikle Kurban Bayramı'nda kullanabileceğiniz, kemikleri parçam pilçik yapabileceğiniz, içerisinde tilki kuyruğu testeresinin bulunduğu ve ahşap için kullanabileceğiniz daire testere ile birlikte toplamda altı makineden oluşan set kargo ve K D V dahil yedi bin yedi yüz elli T L. Denemelerimizi yapacağız. altı makineden oluşuyor. İçerisinde dört batarya var, iki şarj cihazı var, iki kutudan oluşuyor ve videoma tam olarak başlamadan önce set içerisindeki uçları göstermek istiyorum. Burada ahşap ve metal delme uçlarımız, uzatma bist aparatımız, yine bist vidalama uçlarımız, ağaç oyma uçları, trapez uçları, burada tilki kuyruğu için uçlar, S D S girişli delme uçlarımız, vidalama kutumuz var bu setin içerisinde özel. Yine somun açma uçlarımız. Torklumuz için burada vidalama yapmanızı sağlayan torklu somun sıkma için mandrenimiz, kemerimiz ve dört pilin de her bir bataryanın içerisinde on adet üç nokta yedi wattlık iki bin miliamperlik pil olduğunu da göstermek istiyorum. Bütün bataryalarımız on pilli. Denemelerime geçecek olursam bu setin vidalamasını çok seviyorum. Daire testere ve tilki kuyruğunu da deneyeceğim ama gerçekten hem küçük olması hem bu kadar güçlü olması beni şaşırttığı için vidalamayla başlamak istiyorum. İkinci vitesi alıp devam ediyorum. Sıradaki. İkinci vitesi alıp devam ediyorum. Ya gerçekten bu kadar küçük bir makineden bu kadar mükemmel bir performans beklemiyordum. Hiç bekletmeden daire testlerime geçiyorum. Daire testlerimi de daha önceden suntalarda denemiştim. Şimdi M D F'de deniyorum. Kameramın yaklaşıp görmesini istiyorum. Nasıl seri bir şekilde devrinin yüksek olduğuna dikkat edin özellikle. Kağıt gibi kesiyor abi. Ben M D F kesiyorum, yanlış anlaşılmasın. Kağıt gibi kesiyor. Son olarak en çok ilgilendiğiniz, Kurban Bayramı yaklaşırken kemiklerinizi keseceğiniz tilki, tilki kuyruğu testlerimiz. Bununla da burada iki katlı bir demiri keseceğim. Ee, siz de ortalama olarak tilki kuyruğunun gücünü görmüş olacaksınız. Kesim seriliğine, şarjlı bir tilki kuyruğunun kesim seriliğine dikkat edin lütfen.
Abi gerçekten gerçekten metali böyle kesen kemiği nasıl kesmez? Zaten önceki videolarımızda da bu tilki kuyruğuyla dananın en kalın kemiğini kesmiştik. Dediğim gibi üç modlu kırıcı delici, dört yüz newtonluk torklu somon sıkmamız, daire testeremiz dört farklı devir ayarına sahip. Taşlamamız, çelik mandrenli vidalamamız, tilki kuyruğumuz, altı makine, dört batarya, iki şarj cihazı, iki kutu, yedi bin yedi yüz elli T L. İstanbul Sancaktepe Samandıra'daki mağazamıza gelip deneyerek alabilirsiniz. Aynı zamanda Türkiye'nin köyler dahil her yerine kapıda kontrollü teslimatla gönderiyoruz. Teşekkürler.